Merhaba arkadaşlar. Bugün dedemleyim. Gördüğünüz gibi. Hadi gidelim.
Ben de torunumla çok mutluyum bugün. Torunum.
<laughs>
Hadi bakın gidiyoruz. Nereye gidiyor torun? Ördekler varmış.
Arkadaşlar kazlara gidiyoruz.
Bana ördekleri gösterecek.
Kazlara gidiyoruz.
Kazlar nerede oğlum? Burada mı oğlum kazlar?
Gördüğünüz gibi.
Aa. Kaç tane kazın var oğlum?
Gördüğünüz gibi. Bence
Kaç tane kazın var oğlum?
on tane vardır dede. Gel gidelim biz.
Bunları sen bakıyorsun.
Evet. <laughs>
Çok güzel oğlum. Şimdi nereye götürüyorsun beni?
Şey, burada halamın şeyler var. İneği var. Danası.
Ha güzel buzu yavrum. Ben onu seveyim azıcık. Dur oğlum yavrum. Geç dede de.
Sev dedem.
Ha. Dedem ahıra girdi. Yavrum benim. Uy, uy. Benim oğlum bu ne güzel ya. Benim torunumun. Torunumun düvesi. Oh.
Adına minnoş koydum onun.
Hadi be yavrum benim ya. Aferin sana. Benim o torunum çok çalışkan, çok.
<laughs> Şurada koyunlar var ama kitlemiş halamlar onu.
Çalışkan. Ne yavrum ben buna saban koyacağım. Şimdi meraklandım bunlar da torunumun peşinde. Şimdi yavrum nereye gidiyoruz?
Koy dedem. Ee, köpekleri görek.
Yavrum. Bu ne yavrum burada?
O e, şey ot.
Ot, mısır kılıfı. Bunları hayvanlara mı yediriyorsun oğlum?
Hı hı.
Bunu nasıl pazardan götürüyorsun sen?
Pazardan getiriyoruz dedem.
Yavrum be, ben bunları özledim de. Mısır kılıflarını içine oturmak istiyorum oğlum.
Bilmem oturuyorsan otur.
Ha. Kim topluyor oğlum bunları? Benim benim kız.
Annem topluyor, halamlar topluyor.
Benim kız mı?
Hı hı.
Benim kız çalışkan yavrum, çalışkan. Maşallah sen de beraber çalışkansın.
Aynen. Tavukları gördük orada. Bak tavuk dedem.
Tavuklar nerede oğlum? Wow! Ya grapatım da bu anda.
<laughs>
Kılıfların içinde. Yavrum benim, bunlar ne yavrum?
Su dedem bunlar.
Bunlar hayvanlara mı veriyorsun?
İneklere falan veriyoruz.
Çok güzel oğlum yavrum ya. Ah yavrum ah, buraları deden göttün ya, deden çok mutlu bugün. Şimdi nereye götürsün?
Burada samanlık var dedem.
Samanlık. Bunları
dört yüz balya aldık dün.
maşallah maşallah yavrum, Allah güle güle yedirin yavrum.
Gel dedem.
Ha, yavrum dedesini gezdiriyor. Şimdi ineklerim olduğu yerde miyiz oğlum?
Evet dedem. Gördüğün gibi.
Aa, ay yavrum be maşallah.
Onlar var. Bak danalar var şurada.
Maşallah maşallah. Danalar kızlar.
Üstte yine samanlar var.
Çok güzel çok güzel. Ama benim kız çok yoruluyor bunlardan, biliyor musunuz siz?
Biliyor dedem.
Yardım ediyor musunuz yavrum ananızı?
Evet.
En çok kim yardım ediyor? Sen.
Galiba <laughs> dedem. Bilmiyorum ki.
Çalışkan yavrum yani. Kedilerin var.